Herkese selamlar. Bugün milföy böreği tadında gerçekten çıtır çıtır ve çok lezzetli bir börek tarifim var. Hemen yapımını anlatmaya geçiyorum. Yoğurma kasemin içerisine bir su bardağı unu ekledikten sonra diğer malzemeleri sırasıyla ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı ılık su. Çay bardağımın ölçüsü 125 mililitredir. Ardından bir yumurta ve bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Biraz karıştırdıktan sonra tekrar un ilavesi yapacağım. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Tabii ki un kalite farkına göre değişebilir. Kontrollü eklemekte fayda vardır. Bu arada bir yemek kaşığı elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı da tuz ilave ettim ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Kaşığı da bu aşamada çıkarıp elimle yoğurmaya başlayacağım. Çok zahmetli gibi görünse de aslında sadece bekleme süresinden dolayı biraz yapımı uzun süren bir börek çeşidi. Ama gayet kolay ve yapımı da keyifli gerçekten. Hamuru yaklaşık 5 dakika boyunca yoğurdum. Şimdi bezelere ayıracağım. Toplamda 12 beze çıkartıyorum bu hamurdan. Mandalina büyüklüğünde oluyor bezelerim ve unlamış olduğum tepsiye hemen tek tek ekliyorum. Evet, 12 bezeyi tepsiye dizdikten sonra üzerini birazcık unlayıp kurumaması için de bir poşetle örtüyorum. Hiç bekletmeden hemen tekrar hamuru açmaya başlıyorum, bezeleri daha doğrusu. Pasta tabağından birazcık daha küçük oluyor bezeler. Çok fazla açmaya gerek yok.
Bezeleri açtıktan sonra teker teker her birinin üzerini yumuşamış tereyağıyla yağlıyorum ve 6-6 olarak 2 tane hamur elde ediyorum. Yani 12 eşit bezeyi 6'şar 6'şar tek tek yağlayıp 2 adet hamur haline dönüştüreceğim şimdi. Şu anda birinci hamurum oluştu ve buzlukta yaklaşık yarım saat bekleyecek. Bu da diğer ikinci hamurum da göster. Yarım saat bekledikten sonra ilk bezeyi açmaya başlıyorum şu anda. Bu şekilde açıp açılabildiği kadar ince bir hale getirip sonrasında yine yumuşamış tereyağını üzerine süreceğim. Elimize de bu şekilde düzeltebiliriz. Altılı bezeden oluşturduğum ilk hamuru bu şekilde kesip tekrar yağlayıp katlarını üst üste kapatacağız. Kesmeden önce de yağlayabilirsiniz ama ben bu şekilde yaptım. İlk altılı bezeden oluşturduğum hamuru parçalara ayırıp yağladım ve tekrar katladım. Buzdolabında tekrar minimum yarım saat dinlendirmeye gönderiyorum. Bu da diğer ikinci hamurum. Aynı şekilde katlayıp öncesinde yağlayıp tabii ki sonrasında buzluğa gönderiyorum. Hamurlar yarım saat dinlendikten sonra tekrar açma işlemine geçiyoruz burada. Merdane yardımıyla yavaş yavaş hamuru yırtmadan açabildiğimiz incelikte açıyorum. Son aşamada parçaları ayırıp iç malzemesini ekleyeceğim. Ben iç malzemesi olarak beyaz peynir ve kaşar peyniri kullandım. Arzu ederseniz kıyma, patates de kullanabilirsiniz elbette ki. Yalnız beyaz peynirde çok dikkat etmemiz gereken şey şu ki iyice kapatmamız gerekiyor pişerken akmaması için.
Bu şekilde iyice bastırıp sıkıştırıp kapatmamız gerekir. Bu şekilde akma olmuyor. Aksa da çok minimum düzeyde oluyor. O yüzden mutlaka bu şekilde kapatmamız gerekir. Bir tane daha gösteriyorum sizler için. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınızı, aboneliklerinizi beklerim. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye tek tek dizip üzerine yumurta sarısı süreceğim. Bu tariften toplamda 18 adet börek çıktı. 2 tepsi yapmış oldum bu şekilde. Yumurta sarılarını sürdükten sonra bıçak yardımıyla şekillendireceğim böreğimi. Siz istemezseniz direkt olarak da pişirebilirsiniz şekil vermeden. Ama şekilli böyle birazcık daha çıtırlığını gösteriyor gibi sanki. Evet, bu da ikinci diğer tepsimdi ve sonuç gerçekten çıtır çıtır, içi de hiç hamur olmayan böyle talaş böreği tadında gerçekten çok lezzetli oldu. İzleyen herkese şimdiden teşekkür ederim. Yeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.